Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta arkadaşlar parkur haritaları oynayacağız. Şimdi arkadaşlar burada al, aldığım yapımcı var. Haritayı aldığım yapımcı. Talha ve Kayra yapmış bu haritayı. Onlara teşekkürler. Mıstık bu kim lan? Mıstık'tan kitap alıyor. Alalım. Sağ tıka neye basmadım az önce. Bu mapler hepsi test edilmiştir. Eğer yapılmıyorsa bir sorun çıkmış demektir. Hmm, tamam anladım. Aa bu bunun adını Jep yapmışlar. Böyle ol- olmuş arkadaşlar. Şimdi kurallarımız var. Kurallar. Gerekmedikçe blok kurmayın. Tamam. Olabildiğince game moda geçmemeye. Game mode ikide oynayın. Ben zaten game mode Ben zaten girdiğimde game mode birdeydi. iki aldım arkadaşlar. Merak etmeyin. Komut bloklarıyla oynamayınız. Sürüm eğer başka bir yerde doğarsanız T P bunu yazın. Olmaz herhalde böyle bir şey çünkü yani niye olsun yani böyle bir şey niye? Şimdi level bir bonus çok kolay. Çok kolaydan başlayalım. Bonus level. Vagon alınız diyor. Alalım bir tane. Tamam aldık vagon. Şimdi bunu sürecek miyiz? Ha böyle. Ultra kolay. Hop. Tam buraya nasıl gideceğiz sen böyle. Tamam. Ko Burada doğmasam. Abi şunu s- neden slap yapmış onu anlamadım. Slap slap yapınca böyle aşağı iniyoruz arkadaşlar nedense. Doğduğumda da orada doğdum. Şimdi level bir kolay. Lütfen ölmemeye gösteriniz. Aksi takdirde lobiye geri dönersiniz. O, o zaman iş sıkıntı abi. Aç şunları abi gözünü seveyim. Allah belanı. Hani lobiye dönerdik lan. Aa buradan da çıkılıyor arkadaşlar. Bu kadar da kolay değil. Ah çıktım tamam. Tamam bu kolaydı. Bu kolaydı. S. Tebrikler. Tamam bu da kolaydı abi. Ortaya ortaya başlayalım. Orta. Ortaya başlayalım. Sabah yap yapalım. Atlayamadım. Atlayacağız. Yapamadım.
Dur abi, bu yapılıyor mu? Gözünü seveyim, zıplayamadım ya. Dur abi. Ah, yaptım. Tamam, kolay. Kolay. O parkur prosuyum. Parkur prosu. Parkur prosu. Parkur prosu. Allah belanı vermesin. Orada iki kere zıpladım. Hayır. Hayır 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 hayır. Çok yavaş gidiyor. Yapamadık. Burayı ben nasıl yaptım ya? Durur. Bunun ucuna atlayıp yaptım. Tekrar yapacağım. Atlayamadım. Atlayamadım. Atlayabilir miyim? Atladım. Dur bir dakika. Bir şeye bakacağım. Kaydediyorum. Tamam arkadaşlar, geri geldik. Yapamadım. Yaptım. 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 Kolay. Kolay abi bunu. Buradan ne yapacağız? Kolay. Şunu aç. Şöyle git. Kolay da ez. Tebrikler. Thank you very much. Şimdi zora gelelim. Zor lütfen kolay olsun, yoksa video çok yavaş bitecek. Çok yavaş ne ya, çok zor da zor olsun yani. Yoksa abi bu video çok kısa sürer. Bunu demeye çalışıyordum. Zıplayamadım. Zıplayamadım, zıplayacağım. Niye zıplayamadım? Gerçi şuradan da atlanır ki. Yok, atlanmıyormuş. Şu köşeden. Aa, orada hızlı koşabiliyorum. Koşamıyorum. Abi böyle yapmaya çalışacağım. O. Lan değdim. Nasıl olmadı? Neyse abi şuradan deneyelim.
Aa, zıpladım ama ulaşamadım. Yapamadım. Uah, uah. Abi köşeye gittim. Yanlış yaptım. Yanlış yanlış. Yaptım. Oy. Kolay değilmiş. Neyse burayı da yaparız hızlıca. Artık baba pro olduk. Bakın. Baba pro olduk. Ya niye buraya atlayamıyorum? Orada yavaş gitmem lazım. Hızlı gidiyorum. Her parkurda böyle ya. Kolay yerlere yapamıyorum. Alışmışım. Abi yavaş değil. Yavaş değil. Koşarak git. Koşarak git. Shift'e git. Shift'e gitmem lazım. Yapamadım bu sefer buraya. Ha. Yaptım, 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 yaptım. Oo, yaptık. Baba proyuz. Oy. Şimdi çok zor. Çok zor. Bakalım zor muymuş? Zaten sabah. Yapalım. Evet, gerçekten çok zormuş orada. Orada hızlıca gitmem lazım yoksa olmuyor. Şu, az önce gördünüz mü? Hızlıca gittiğimizde yapıyoruz ama durduğumuzda yapamıyoruz. Yani ben yapamıyorum. Ama benim şurada shift yapmam lazım çünkü orada yapamıyorum. Hadi. Öf. Hadi. Ne yaptım ya? Lanet olsun. Hop.
Oh, iyi, çok iyi, çok iyi. Ah, ah, ah. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi abi. Hop atlasana. Heh, tamam. Hadi. Oo. Aa! Tam da yapıyordum. Bir sonda yapıyordum. Neden? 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 Atlayamadım. Hadi atlayacağım. Hayır, atlayamıyorum. Çok sinir bozucu. Gözünü seveyim ya. Shift'e bastım. Abi space tuşun basılmıyor mu? Ne oluyor? Hayırdır lan? Ah! Yeter artık. Yeter artık. Ya. Lanet girsin. Hadi çık. beş dakikada bitirilecek parkuru şu an ben on beş dakikada falan bitiriyorum herhalde. Gözünü seveyim ya. Hadi. Hadi yapacağız hadi. Aa, aa shift'e basmıyormuşum. Abi giremiyorum. Gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim.
Lanet girsin. Kıllı bok. Kıllı bok. Abi az önce yapıyordum. Be careful, be careful, be careful. Heh, yaptım. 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 Yeah! Orada nasıl düşerim? En arkaya geldim. En arkaya. Shift'e en arkaya geldim ve zıpladım. Olmadı. Ben geri tuşuna mı basıyordum? Geri zekalı oyun. Sokuk. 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 Hı. Hı. Ah, hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım ve düştü. Çok saçma. Ben shift'e basıyorsam duracaksın. Buradan atlarım. Buradan da buraya atlarım. Buradan da şuraya atlarım. Abi olay bu. Bir nasıl yapamıyorum? Tamam tamam. Şuraya geç. Şuraya geç. Şuraya geç.